Ne?
Yani kızlar daha bilincinde olmadan, yani e, hiçbir şekilde bilinçli olmadan erkeklere sapır sapır veriyorlar.
Evet. Öyle.
Bu tamamen Osmanlı'da bile yoktu bu kadar yani.
Ve evet.
Düşün.
Aha.
Osmanlı camiasında bile yok.
Peki Osmanlı hanedanının Osmanlıcılıktan nefret etmesi? Onlar nefret ediyor, hiç sevmiyorlarmış. Ben bir araştırma yapmıştım. Belgeselde işte
Ben anlamadım tam olarak, bir daha anlat.
o
Osmanlı hanedanı mı sevmiyor Osmanlıları?
Os, Os- Osmanlı hanedanı yeni Osmanlıcılığı sevmiyor.
Ha zaten sevmesin.
Aynen.
Neden? Sebebi var onun. Şeyin hiç çocuğu olmadı. Yavuz Sultan Selim'in.
Kimin? Evet.
Bir tane çocuğu oldu dediler adama.
Aha.
Onu da öldürdü. Son anda Valide Sultan kurtardı Kanuni'yi. Zehirli kaftanla öldürdüler adamı. Ee, dört veya yedi gün komada kaldı. Özel doktorlarla şey etti, kurtarıldı o.
Hmm. Ondan sonra da Kanuni'nin haremi, haremi ortaya çıktı.
Evet, her yer Kanuni oldu.
<laughs> Evet, her yer Kanuni oldu.
Ee, şimdi bak, tamam bu böyle de.
Her yer kanuni. İstediğin her yer senin.
Peki Yavuz Sultan Selim şey var, böcek var da geziyor.
Ben onu sileyim.
Peki Yavuz Sultan Selim'e gelelim. Hiç çocuğu olmadıysa,
Ver, ver, ver.
hı,
Düştü mü? Evet kaptanım.
hiç çocuğu olmadıysa bu adamın,
Kim Osmanlı?
Yavuz Sultan Selim'in
Hı.
çocuğu olmadı diyorum.
Evet.
Bu neye benziyor biliyor musun?
Osmanlı yok.
Benim bu kızlar dahil hiç çocuğum olmadı demeye benziyor. Peki bunlar nereden geldi diye sormazlar mı insana?
Sorarlar.
Bir tane ressam olması lazım.
Evet, o ressamı okumuşsun.
Evet.
Bir ressam. Evet, o.
Evet.
Bu ressam da hep bu saraylara giren bir ressam sülale var. Belliniler.
Ha.
Evet.
Bellini ailesi.
Onun çocuğu.
Onun torunu, onun
Fatih Sultan Mehmet'in resminde.
Ha.
torunu, onun torunu. Bu da Bellini ailesinden. Yani e, kadın Valide Sultan Avusturyalı.
Hı hı.
Avusturyalı. Hani var ya filmlerde Valide Sultan var ya bir tane.
Evet evet.
Hı.
Kim oynuyordu onu? Ya, şey mi? Hülya Avşar.
Hayır, o
Kim?
Değil.
değil.
Ya kadının ismi aklımda değil.
Bergüzar Korel mi?
Değil, değil, değil. O da değil.
Yok yok yok.
Ee, yaşlı.
Ya neyse.
Eskilerden.
Hülya Avşar'dı ya.
Ha, olabilir.
Hülya Avşar o. Hülya Avşar valide olmadı.
O da olabilir. O
Hülya Avşar hani
Bunlar.
bir kere oynadı. Başka bir zaman oynadı.
işte onu söylüyorum. Onun adı şey Valide Sultan.
Ha.
O sonradan oynadı.
O kanun şey Yavuz Sultan Selim'in karısı olan kişi.
Aha. Evet.
Ha.
on dokuz tane çocuk doğuruyor. on sekizi birden öldürülüyor bunun.
Bu şeyin ama ressamın çocuğu
Ya ressam veya messam neyse adla karıştırma oraları. Fazla
Tamam.
Zaten Yavuz Sultan Selim biraz şey bir
karıştırma.
Peki niye?
Bir şey değil.
kişilik olduğu için
Az buçuk değil.
Peki
Çok bir şey.
çok bir şey
Çok.
peki
çok bir şey olduğu için sevmiyordu.
Çok bir şey olduğu için hiçbir çocuğu olmayan bir adam ve erkeklerle
Evet.
Daha çok diyaloğa giriyor.
düşüp kalkan ha, bir adam.
Ha.
Tuhaf bir adam.
Ha. Tamam.
Gay.
Gay yani gay.
Gay.
Ha.
Evet. Homo.
Ondan sonra e, şeylerin e, çocuğu oldukça bunu öldürüyor. Çocuğu oldukça öldürüyor.
Evet.
Fakat kaç kişiden olduğunu bilemeyiz de çocuklarını öldürtüyor. Çünkü orada o güne kadar e, hadım edilmiyordu şeyler. Hadi harem aldı tabii.
Ağlar.
Ha.
Öyle bir şey yoktu.
Ondan sonra oldu.
Tabii tabii. Yani şöyle bir iyiliği vardı. üç yüz tane cariye var.
Evet.
Tamam mı? E, padişah bir tane. Sıraya koysa mümkün değil.
Mümkün değil.
Ee, yok, düşmüyor.
Senede bir gün.
Neden biliyor musun? Sürekli hediye olarak cariye gönderiyorlar.
Ha.
E şimdi onlar ekleniyor üzerine.
Her yer cariye.
O zaman ne yapıyor? Bir sürü şey buluyor.
A.
E, ağ buluyor. <laughs> Tamam mı?
Ağlarda.
Ağlardan doğanı öldürüyorlar. Doğanı öldürüyorlar. Bunlar saklandı hep Osmanlılar. Doğanı öldürüyorlar. Doğum kontrolü yok o devirde.
Tabii.
Doğan ölüyor, doğan ölüyor. Bebeklerden bahsediyorum.
Aha.
Her bebek öldürülüyor. Şeyin rivayetine göre on dokuz bebek öldürmüş şey, e, Yavuz Sultan Selim. Öbürünü öldürememiş. O anne onu saklıyor, Kanuni Sultan'ı.
Elden kaçmış. Ha.
O İtalyan bir anne, şey babanın ve şeyin e, Avusturyalı bir annenin oğlu.
Türk değil.
Hiçbir şey yok. Orada bitti Türk kelimesi. Türk bitti orada.
Orada Türk.
baby
Türk bitti.
Türk kültür var.
Bitti bitti.
Kültür de mi yok kaptan?
Ha?
Türk kültürü de mi yok?
Hayır.
Zaten kalmıyor ki Türkiye.
hayır, Türkler e, şey sefil bir millet
Türk kültürü saray almıyor. Saray başka şeyler yapıyor. Türk kültürü alakalı.
Evet.
Aa, ortalık ne güzel temizlendi.
onlara göre.
Sen de yüzünü yıkamışsın.
<laughs> Yıkadım
<laughs>
Sen yüzünü yıkamışsın.
yıkadım yüzü. <laughs>
Hı. Aa, ne güzel.
Baby e, şimdi
Ha. Sis vardı burada. Sis de kalkmış.
hava güzelleşti değil mi?
Ha, güzelleşti. Hı.
E, şimdi on dokuz tane o doğan e, çocuk o- onları zaten çocuğu olmadığı için harem ağaları dol, dolduruyor çocuk.
Ondan sonra harem ağaları Kanuni devrinde hadım
Ha,
Adımlaşıyor.
edildi.
daha sonra o işi bittikten sonra.
Hadım oldu.
Hayır hayır.
Yani bir daha cinayetler olmasın diye Kanuni Fatih yasalarını kaldırdı bir.
Ha.
Harem ağalığını şey getirdi. Babası kılıklı adamları getirdi. Babası gibi olan.
Gay gay getirir.
Geyleri getirdi.
Yani dokunmasın, hareme dokunmasın,
Hmm.
Hı.
çocuk dünyaya gelmesin, kıyımda olmasın diye.
Hı.
Zaten bir böyle temsili fotoğraflarda da görüyorsunuz. O böyle tipte bir değişiklik oluyor. Bir süre sonra Selim'den sonra burun böyle daha Avrupa'yı bir burun oluyor.
Bak şöyle bir şey anlatayım sana. İşte Yavuz Sultan Selim'in fotoğrafını bul.
Bir de Kanuni'nkini bul.
Bu var.
Yok Yavuz'un.
Yok. Ha.
Bak şimdi çok güzel bir şey göstereceğim gene. Gereksiz bilgi.
<laughs> Gereksiz bilgi. Kayda geçiyor mu?
Kaptanım ben şu fotoğrafa güvenmiyorum. Bu bin altı yüzlerde çıkmış bir şey de.
Tamam, önemli değil. Ha.
Bu. Bu daha eski.
Hayır. Bu, bu, bu gene ressam işi.
Bu değil mi?
Boş ver. Sen kendi resmi var. Şu olabilir.
Şu mu?
He, bakayım. Kula, kulağında küpe var mı?
Var.
Tamam, bu resim. Şimdi bak bu resme bak.
Baktım.
Bir de başka bir yerden Fulya sen şeyi bul.
E, Kaybediyorum.
Ee, e, Cemil İpekçi'yi bul.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Aynı olduklarını göreceksin.
Ah bu.
Bu bunların tiplerine yerleşiyor bu olay.
Evet.
Bak sakalsız tek padişah.
Evet.
Bu.
Sakalı olmayan.
Biliyorsun gayler kendini saklamak için bıyık bırakır. Anladın mı? Yani cinsiyet değiştirmiyorsa ameliyatla gayler bıyık bırakır. Haşmetli bıyıklar.
Haşmet.
Büyük boyutlar.
Cemil İpekçi.
Hı hı.
Yani bu, bu temsili bir fotoğraf. Çünkü şey.
Hayır. Bellini gibi ressamların yaptığı fotoğraf.
Ne oluyor?
Ha.
Hmm.
Bir de sekiz yüz elliler tehlikeli.
Bir görsel olarak bul bize. Buldun mu?
Evet.
Koy yan yana.
Aynı.
<laughs>
İkisi de gay mi? Ha?
Evet.
Bunda çocuğu yok. Ne yapacağız? Zaten çocuğu olsa
Şöyle parladı.
O her şeyi açık açık söylüyor zaten.
bozdurturdu.
Yani
Bu bir Yahudidir.
Hı hı.
Yahudi İpekçi ailesini duydun mu?
Evet.
Onlar işte onlardan biri. Hı.
Abdi İpekçi falan.
Onun, onun şey bir de İsmail Cem İpekçi vardı.
Evet.
Evet.
O aynı aile hepsi. Abdi İpekçi'nin grubu bunlar. Yahudidir bunlar.
Evet.
Bunlarda her pislik vardır. Abdi İpekçi biraz iyiydi.
Onu da harcadılar zaten.
Ne, öldürdüler. Onu öldürdüler.
Onları da öldüren, onu da öldüren kendi grubundan.
Ha. Hı hı hı. Evet, kendi, evet, evet, evet.
Zarar verdiği için kendi grubuna. Yakışıklı adam o. <laughs> Yakışıklı ki.
Onların, biliyorum onların suratlarında geylik akıyor, ikisi de var.
Evet.
O da öyle. O, bu, bu bıyığı böyle değildi bunun. Böyleydi.
Ha.
tabii o da var.
Böyleydi.
Var, o da var.
Ha, var mı?
Var işte bak şu. Bak kıvrılmış gördün mü?
O da değil. Ha, bak, bak dikkat et.
O biraz daha az kıvrılmış olanı. Bir tane.
Bak dikkat et, gözlerde Yavuz Sultan Selim var. Bak, bak, bak. Bakışlara bak. Koy yan yana. O da bir erkeğe bakıyor, bu da bir erkeğe bakıyor. Arzulu.
Ha. Vallahi. Karışık. Allah.
Onun bir tane daha vardı dediğin doğru.
Haşmetli bıyık. <laughs>
Şu mu?
Burada kız mı olmuş? Ne yapmış?
<laughs> Herkes beni kullandı diyor.
Burada kız olmuş. He? Of, tam kız burada.
Evet.
Bıyıkları olmasa gözleri bile güzel diyeceğim. <laughs> Göz makyajı.
Yani.
Bak kıvrılmış hali burada.
Aa,
Bunu göstersene.
aynısı evet. Aynı tipleme, aynı surat, sıfat. Herkes beni kullandı.
Ben de homofobikim ben.
Ha.
Korkarım yani böyle bir tipler yanıma yaklaştığı zaman müthiş bir tepki vardır bende.
Ha.
Şeyi yendim. Bu tesettürlü kadınlar var ya böyle her yeri kapayan böyle kapı.
He, he, he.
Kahiho.
He?
Ay ben çok korktum. Ben onlara hahiho diyorum
Kuğular.
Ha, hahihoları işte.
ninjalara. Ha.
<laughs>
Sen de hahiholardan onları yendim.
<laughs> Ha.
Mesela masada dün oturuyordu bir tane. Evet gün dün oturuyordu. Tamam mı? Ee, çok rahatsızım.
Şeyin hanımı değil miydi?
Ha, ha, ha.
Kim?
Ee, Ahmet'in yok, Hüseyin Meşe'nin hanımı.
Hüseyin Meşe'nin. O, yani şey kadından bir gün evvel ve ondan evvelki günde
Hanımıydı.
Aha, şeyin karısı.
kaçıyordum. Kaçıyordum. Elimde değil.
Hı.
Bir de homofobik olduğum için bunlarla bir araya gelemiyorum.
Ha, onu yendik. Ha.
gelemiyorum. Fakat ben tam elli üç sene müzisyenlik yaptım. Şarkı söyledim. Büyük orkestraları çalıştırdım. Bunun içinde kimler var? Ee, Barış Manço var. Şey, Kardeşler döneminde Apaçlar, Apaçlar dönemi Kardeşler değil.
Cem Karaca.
Cem Karaca var. Oradan geliyor. Erol Büyükburç var. Bütün bunlardan ben geldiğim için çok bol miktarda ön açılış yapan, hani üvertür sanatçılar var ya,
Fikret Kızılok var. Aha.
Hı hı.
bu benim dediklerim az solist oluyor. Onlar maalesef hepsi şey,
Homo.
ha, homo. Ya bu işi yapacaksın ya yapmayacaksın. Ben onlara altın kurallar koyuyordum. Benle konuşurken sessizi dublaj yapın.
Aha.
Aykacı falan diyemiyor. O gocu diyor. Öyle yani.
<laughs>
Bir, bir. İkinci kuralım be, benim bir buçuk metreden fazla yaklaşaması bir şarkı markı bir nota soracaksanız bana, ben orkestra şefiyim onu söyleyeyim.
Yaklaşmıyor. Mikros.
Hiç şey, arkada çalmadım. Hep öndeydim ben daima, daima.
Ha.
Tek çaldığımda bile şarkıcıydım.
Ben de.
Şarkıcı tahmin edemem ben <laughs> orada. Bana, tamam mı? Simgeler veriyorum. Simgelerle konuşuyorum. İşte evinize geleceğim falan filan. Evimize evime geliyorsanız, tamam mı? Ailem olacak falan. Mesela Aldo'yu o kucaklar şey, sen resmini hatırlıyor musun Aldo'yla?
Hayır.
Ama duymuşsundur.
Evet duydum. Beni kucaklamış.
Hı. Ondan sonra Aldo dedi ki ben dedi, onlar bana Hans diyor, kaptan daha sonra kondu isim.
Hans diyor, ben seninle sohbete geliyorum diyor. Satmışım diyor cinsiyetin anasını diyor ya. Ben seninle konuşmaya geliyorum diyor. Beni almak zorundasın evine diyor. Doğru mu söylüyorsun?
Ha.
Doğru söylüyorsun. Hanıma sordum Mesude'ye. Alalım mı dedim bu adam? Ayrı dost olmak istiyor bizle dedi.
<chuckles> E, ne yaptınız, aldınız mı?
Ay yok zaten kadınlar öyle nonoşlara bayılıyor.
<chuckles>
Mesut Hanım aldığı için.
Ay kadınlar bayılıyor kaptanım ya.
E, e, tabii onlardan oluyor ya. <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Yani <laughs> onlardan olunca evet.
Onlardan alır. Aynı cins olduğu için normaldir. <chuckles>
Bir kere mahsus bir tek ona homofobimi kaldırdım.
Ha.
Tamam mı? Dedim sen gel dedim, evime gelebilirsin.
Hı.
Sohbetlere gelebilirsin. Bütün gereksiz bilgileri sana anlatabilirim. Seni yetiştirebilirim, hani eğitebilirim.
Öyle.
Ondan sonra şey oldu.
Bir defa mı geldi?
Ha?
Bir defa mı geldi?
Yok, devamlı geldi ama artık bizim de İstanbul'dan taşınma zamanımız gelmişti.
Devamlı. Hmm.
Ha. Kaptanım bir şey soracağım. Şimdi o hastalığa giriyor değil mi o homo?
Yok, belli değil. Kur'an'da şöyle adı. Onlara diyor, deyin ki diyor şeylere, arada kalanlara, öyle diyor Kur'an.
Arada kalan diyor.
He. Onlara deyin ki siz bir cinsiyet seçin. Siz bir cinsiyet seçin.
Ha.
O sizin olsun. Allah çok bağışlayıcıdır diyor bu laftan sonra Nisa suresinde.
Ha.
Bütün kusurlarınızı Allah bağışlar diyor. Belki hastalık olduğu için. Onu seni desteklemek için söyledim.
Olabilir.
Yok değil dedim ama belki hastalık olduğu için. Mesela Bülent Ersoy hiçbir zaman erkek olmadı. Erkek de değildi. Ama ne yaptı? Doğru olanı yaptı. Kur'an'a göre cinsiyetini seçti.
Cinsini seçti. Cinsiyetini seçti.
Ama cinsiyetini seçtikten sonra evlendi de. Çünkü onların da meraklısı var.
Tabii.
Kadın sevmeyen işte Farsça gülenpere, gülenpere, kulanpara denen tipler var.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlar asla olmaz. Çünkü kadını tahammül edemiyor. Ha, kadınların kaprisleri çok ya.
Evet.
İstemiyor onu.
Gaylerin kaprisi daha çok değil mi?
Ay işte onu anlatıyorum ben de zaten.
Yo, onun zaten onun kapısı daha fazladır
Daha
Hı,
Bülent Ersoy'un.
fazla.
hı.
<chuckles>
Yani cinsiyetini seçti, evlendi.
Evet.
Yani bir koca buldu kendine Bülent Ersoy.
Ama bir de şey yok mu?
Bak bir şey anlatacağım, bitmedi.
Ha pardon.
He.
Ha.
<coughs> Fakat o kocayı bulana kadar çok kişiyle zina etti.
Evet.
Zaniyen kelimesi var.
Hmm.
Zaniyen içine giriyor. Kadın kadınla, erkek erkekle, erkek kadınla, kadın erkekle. Yani bunlar giriyor dördü birden. O zaniyen sınıfına giriyor.
Ha.
Bak günahkarlık ayrı. Kurtulamıyorsun yani.
Tabii.
Or- orada bile adam olacaksın. Rahat olacaksın, sağlam olacaksın, ahlakın. Yani burada ne yapması lazım böyle bir kadın? Ve diyelim ki iki e, cinsiyetli doğdu. Birine attı, kesti. Ötekine sahip çıkması lazım. Bir mesela erkekse erkek olarak, kadınsa kadın olarak sahip çıkması lazım.
Aynen.
Mesela Bülent Ersoy'a göre Zeki Müren daha günahkardır.
Biseksüel. Kadın da kadın oluyor, erkek de erkek oluyor.
Aynen doğru.
Olmadı. Allah'ın emrine karşı. karşı. Ha, paşa sesi çok güzel. İstanbul Türkçesi ona borçluyuz falan. Tamam eyvallah da ama ahlak başka bir şey.
Geldiler.
Hı.
Hı, geldiler, buradalar.
Yani kalkın mı diyor, ne diyor?
Hani evet gelin diyorlar.
Hı?
<laughs>
Anladın mı?
Onlar gel.
Orada ee, ahlaklı
Gidelim diyor herhalde, bir işleri var.
Geliyorlar.
olmak şartıyla cinsiyet seçiliyor.
Yok.
Cinsiyetini seçip evlenen kişiye Allah kesinlikle karışmıyor.
Hı hı. Ha.
Hiçbir konuda.
Ama
Yeter
Yani şu an
zaten
ki fiil zinaysa onu yapma.
şu anda Bülent Ersoy'a herhangi bir şey yok ama Zeki Müren hakkında ha,
Yok, şu anda yaptırım yok. Evet. Tabii yaptırım var. Evet.
peki biz zaten gelmeden önce cinsiyetimizi seçmiyor muyuz? Yani öyle bir şey yok mu?
seçiyorsun ama arada kalanlar var diyor işte.
Şey, hı. Canım sen eve gitmiş giyinmiş gibi bir halin var. Ne oldu sana?
Yo, sen tabii yüzümü görmedi ki.
Aynen.
Aynı mı?
<laughs> Aynen.
Ha, ben seni görmemişim, özür dilerim.
Ya hanım sen kör müydün diyor ya da sakat mıydın? Hani var ya öyle.
Ay gözlükleri yeni sildi de ondan.
Bak gözlükleri sildi.
Ha, gözlükleri sildi.
<laughs> Espri yapıyorum şu an.
Hı.
Bir gün eş, eve eş eli boş geliyor da kadın kaldırıyor kafasını.
Ekmek yok adamın elinde.
Ekmek yok kadın.
Buz yok bu, o yok, bu yok, peynir yok.
<laughs>
Ha bey diyor, sen diyor kör müydün? E, hanım diyor elli yıldır fark etmedin mi? Vallahi yeni fark ettim diyor. Ben eline bakıyordum diyor.
Eli boş gelince.
Hiç yüzüne bakmamıştım diyor.
<laughs>
O hesap bugün benim üstüme bakmamışsın.
<laughs> Hı.
Şimdi geldim üstüme bakıyorsun.
Evet, evet.
Bey sen kör müydün?
Ne yaptın, hallettiniz mi?
Hallet.
İyi hadi bakalım hadi.
Göstersene biyometri fotoğrafını.
Mailimde olabilir.
Hı.
O
Aç Fulya hadi bana bir su söyle çocuğum. Ya da şurada bir soğuk içecek mi var orada, bir şey mi var?
O bitti. <laughs> Soğuk içecek de verebilirim.
Hadi söyle çabuk acele.
İster misin?
Su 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 hadi su.
yoksa.
Tada!
Aa, işte bu biyometrik fotoğrafları ben hiç sevmiyorum ya.
Ben de.
Mutlu değil.
Ha, çok
Ben de.
Hiç hep mutsuz gözüküyor.
çalış.
Evet.
<laughs> Benimki çok böyle çalış der gibi.
Gülmek bile yasak. Gülmek bile yasak.
Evet evet.
Hı hı.
Bana bir tane adam gül dedi. Bir vesikalık çekiyordum. Gül demedim adam.
Vesikalık da gülebilirsin.
Hayır ama vesikalıkta gülebilirsin.
Ha bir şey içinde ama. Kimlik içinde.
Sen eğil, kimlik için ama biyometrik çekti bir de seni.
Benim var mı biyometrik resmim? Var tabii.
Var senin var.
Benim de var ama çok yakışıklıyım. Lanet olsun.
<laughs>
Vallahi gene de yakışıklıyım yani.
Var. Ya başa bela kaptanım var.
Vallahi ya, billahi ya.
Senin de başına bela bu
Senin de başına bela.
Zenci kızlar
yakışıklılık.
Kızlar kızlar.
Allah aman aman. Aman aman.
Yok artık onları sen şey diyeceksin. Negra mı dersin? Ne diyorsun onlara? Nigra mı diyorsun? Ne diyorsun?
Yok dersem benim daha da belaya girerim.
Evet.
Yok
Tamam.
Yani Negro'dan
Evet.
kaptanım öyle şey.
hoşlanıyorlar demek Negro.
Negro dersem beladayım.
Hı.
Hadi al.
Black diyorum, geçiyorum.
Yok ne gidiyoruz biz hani şey ağır işçi.
<laughs> Aynen.
Erkekler var ya <laughs>
<laughs>
Vize için fotoğrafı.
tarlalardaki şeyler, işçiler.
Bakayım. Ya bakayım bakayım bakayım.
Korkunç.
Evet.
Aa bu çok güzel. Ha bu da biyometrik.
Vize o vize.
Ha.
Biyometrik ama gene de.
Seçsek mi?
Ee, çok
Gayet güzel.
Çekeceğiz.
değiştiriyor. Robot yapıyor sizi.
Evet aynen ya.
Ya üç D resim gibi bu.
Hı.
Üç boyutlu resim gibi.
Evet.
Var ya çiziyorlar üç D.
Böyle çok sinirli.
Ben hiç sevmiyorum ya o biyometrik.
<laughs> Güzel güzel, çok hoş.
Ha?
Şey için de istediler.
Annem tırnaklarını da uzatmış bebeğim
Nüfus kağıdı değişimi için de seçti.
Çok güzel değil mi?
benim. Çok hoş, evet.
Elleri ayakları çok güzel.
Maşallah. Güzel kızım benim.
O hep böyle incecik ama tutamıyor bir şeyler.
Ee, kaçalım mı?
Direksiyonda bir
Oturuyor musunuz siz?
Yok ne yapacağım sana söyleyin.
tutabilse tam anlamıyla.
Hadi hoppacık bismillah.
Hadi çek.
Nereye gidiyoruz?
Tamam.
Açelya'yı e, sağlık ocağına bırakıyoruz.
Sağlık ocağı.
Oradan e, emniyet.
Sağlık Ocağı bizim oradaki mi?
Yo yo yo.
Kadınlar Cenneti.
Ya siz gitmeden hepimiz şöyle bir fotoğraf çekilsek.
Burada Kadınlar Denizi'nde. Hadi çekilelim.
Tabii.
Sen selfie yap selfie.
Ay hepimiz biri çeksin böyle toplu bir
Şey bir bak bakalım
E tamam.
şekilde çekelim.
Amerika'ya çağrı yapmıştık. Ne alemde? Bir bak.
Tamam oradan şeyi çağır.
Telefonum var. Ha arabadaymış pardon.
Şu bayanı çağır.
Tamam ben çağırırım.
Amerika ne alemde? Bul, bulunan var mı? Şey buldular mı? Kredi bize candaşlar. Ha?
Hı hı.
Gelmedi mi?
Daha doğrusu araba kullanıyordum, bakamadım. Şimdi bakalım hemen.
Bir bak mesele ya. Bugün önemli bir...
Araba kullanırken nasıl bakayım?
Bugün biz zaten öldüm dirildim ben. Sabahtan beri.
Vallahi Allah şahit ben de öyle.
Uyanmışlar. Ha?